Daha bekleyecek miyiz oğlum?
Bitti abi bitti. Sen çık istersen, oda anahtarı burada. Ben de geleyim.
Kimsin sen? He? Kimsin lan sen? Gözünün yaşına bakmam, sıkarım kafana.
Kasım! Ne yapıyorsun lan? Atmaca lan o, atmaca.
Vay. Benim babam. Hoş gelmişsin.
Abi kusura bakma. Benim amcaoğlu. Sabah demiştim ya. Kasım. Abi gelsin mi bizle? Ayaz abi.
Burası seni aldığımız yer. Kemal abi seni oradan indirdi sonra.
Sonra işte yürürken ayağım takıldı düştüm.
Nereye?
Buraya, burada düştüm.
Biz hırsızlardan kaçıyoruz zannediyoruz. En büyük hırsızı evimizde saklıyormuşuz ya. Allah'ın da bela, sınır da bela. Sen nereden çıktın benim karşıma? Niye çıktın?
Tamam işte. Söz verdin. Kurtuluyorsun, gideceğim.
Nereye gidiyorsun be? Nereye gidiyorsun? Gidemezsin bir yere. Adamlar peşimizde. O zümrütü bulacaksın sonra nereye gidersen git.
Sen kızları bir sor soruştur. Belki de evde düşmüştür. Olmaz ya. Bizim kızlardan biri. Ha?
Kızlar yapmaz Cemal.
Biri yaptı elbet Sultan. O meret o çantadan çıktı. Sen bir sor, günah bizden gitsin.
Ben çıktım.
Nereye?
Şehirde dolanacak birkaç yer var.
Zümrüt'ün şehirde işini.
Salih, tamam oğlum sen git.
Yiğit derler, candan ederler, cömert derler, maldan ederler. Taştı zümrüttü derken olan Salim'e olmasın da.
Bela geldi mi bini birden geliyor.
Olmaz Şakir. Bu insanlar bizi aile bilir. Burada hiç kimse böyle bir şey yapmaz.
Yapmaz da bazen bir kurt girer, bir çuval ziyan olur.
O kadın gibi mi?
Kim?
Aramış. Buluşmuşsunuz. Evi biliyor. Yusuf'a söylemişsin.
Ne zaman?
Adamların seni aldığı gün.
Afet.
Bak Şakir. Benim sana güvenim tam. Ama olur ha. Bir kurt girer, bütün çuvalı ziyan eder.
Hatırlamıyorum ya. Yusuf'a sorarım. Benim ziyan edecek ailem yok.
Ekmek hakkı var. Tuz hakkı var. Bunca yıl Şakir Ağa'nın ekmeğini yedik. Nankörlük olmaz. Vefasızlık olmaz. Hak hukuk bilmemezlik olmaz. Eğer aranızda Zümrüt'ün yerini bilen, duyan varsa çıksın desin. Sonrası çok geç olur. Var mı bir sözü olan?
Bu kadar zamandır buradayız. Şurada izinsiz bir dilim ekmek almışlığımız yok. Yok Zümrüt'ü siz mi aldınız? Yok Zümrüt'ü alanı siz mi gördünüz? He, ben aldım Zümrüt'ü. Takacağım kulağıma.
Ne yapsın sormasın mı?
Bu evde taşa düşkün biri varsa o da kıymet ala. Ne edeceğim ben Zümrüt'ü ya?
O kasa açılsın bakalım içinden neler çıkacak.
He.
Bozacının şahidi şıracı. Haydi işinize, haydi. Hızlı hızlı.
Sultan abla.
Hoş geldin. Var mı bir haber?
Yok abla, arıyoruz.
Hayırlısı.
Oda hazır mı?
Hangi oda?
Rüya'nın. Şöyle bir derleyip toplasak en azından bu akşamlık.
Bu akşamlık.
Akşam ne kadar kalırsa.
Sen nasıl dersen.
Yiyecek bir şeyler de ayarlarsın ama.
Ayarlarız, ayarlarız.
Sağ ol.
Ganime. Duydun, Yusuf kıza yemek istiyor. Ganime.
Dur ablam dur. Yemek işi kolay da. Biz hangi takımı çıkaracağız?
Ne?
Olay karıştı ablam. Allah'ım bizi neyle sınıyorsun ya? Yani kız esirse porselen çıkmaz. Ha kız misafirse emaye yakışmaz.
Yakışmaz. Tabağı bizden çıkartıp bardağa kristal koysak?
Ay dur bir Aysel ya. Şurada bir kriz var, onu çözmeye çalışıyorum. Kızın durumunu öğrenmemiz şart.
Allah sizi bildiği gibi yapsın.
Başkanım, mevzu zaten üzerinde olduğumuz mevzu.
Meşhur Zümrütlü Hançer'in kayıp zümrüdü.
Zümrüt ortada yok. Ve Atmaca başladığı işin peşini bırakmaz. Er geç gelip bulacaktır.
Buralara gelir mi diyorsunuz?
Zümrüt kayıp. Kurye öldürüldü.
İkinci kız?
Suriye'de, karşıda.
Nereden biliyoruz?
Yusuf Alaca'nın beyanından.
Ne kadar güvenebiliriz bu beyana?
Yalan söylediğini sanmıyorum. Pardon.
Alo? Evet, ben Nihal.
Nihal Hanım. Rahman ben. Zümrüt gerdanlık için konuşmuştuk.
Buyurun Rahman Bey.
Vallahi Nihal Hanım, Allah'tan başka şey dileseymişsiniz. Normalde o pahadaki taşlar aylar yıllar olur alıcı bulmaz. Çok şanslısınız. Şimdi kuyumcu bir arkadaşım aradı.
Evet.
Müşteri büyük, çok büyük. Eğer hala satışla ilgileniyorsanız...
Tabii, tabii. Müşteri kimmiş? Anladım Rahman Bey. Ne zaman gelirler? Yo yo, benim başka bir işim yok. Ben eşime haber vereyim, yarım saat içinde orada oluruz. Sağ olun. Haberleri iyi. Zümrüt alıcı çıktı.
Kim?
Onu söylemediler. Başkanım, izin verirseniz
Gerekli tahkikatı yaptırdınız mı?
Yaptık başkanım. Kuyumcu Emin.
Tamam. Destek alın. Mesafenizi koruyun. Sakın ola kendi başınıza bir şeye kalkışmayın.
emredersiniz başkanım.
Selma.
Efendim başkanım.
Bana artık sağlam bir şeyler getirin.
Satıcı kim?
Bir kadın abi. Senin bu antikacıyla konuştum. O da sorup soruşturmuş. Kadın elinde çok özel bir zümrüt var demiş.
Bu kadar çabuk.
Abi bunlar bilmiyor ki bence. Yani hançerin zümrütü mü yoksa herhangi bir zümrüt mü? Alan kimse elinden çıkarmaya çalıştı. Bence bir gidelim, görelim. Kimdir, nedir, kimin eline geçti görürüz, öğreniriz abi. Ha bir de abi Kasım akşam baskın için birkaç arkadaş ayarladı. Önce bir keşif yapacaklar tabii.
Öldü ölsünler benim babam.
Aynen. Gireceğiz alacağız kızı abi. Abi vardır bu kolyeden ya.
Bunu ben yaptırdım.
Esnaf bunlar, sen daha iyi bilirsin. Sana da yaparlar, ona da yaparlar, herkese yaparlar. Bir de ne bileyim yani bilmiyorum ama Rüya'nın burada ne işi var?
Rüya. Gelsene.
Hadi hadi gelecekler şimdi.
Ay esir değil prenses sanki. Heh. Yusuf Bey oda hazır.
Sağ ol Ganime.
Rica ederim, ne demek?
Odayı senin için toparladılar. Sultan abla da sana birazdan yiyecek bir şeyler getirir. Banyonun nerede olduğunu zaten biliyorsun. Var mı bir şeye ihtiyacın?
Esir değilim yani.
Misafir.
Zorunlu misafir.
Zümrüt'ü bulana kadar. İyi istirahatler.
Baba.
Azap, Cansu, ne dikiliyorsunuz orada? Gelin bakayım içeri. Kaç gün oldu? Dedeye bir hoş geldin yok mu? Ha? Ne yaptınız bakalım ben yokken burada?
Ben evi bekledim.
Oo, aferin sana, aferin. <laughs> Peki prenses sen ne yaptın? Hani senin videolar vardı. Var mı yeni şarkı?
Var.
Oo, o zaman sonra dinleriz ha? Alın bakalım şekerleri.
Buyurun. Evet efendim. Uzun çarşı tarafında. Kuyumcular çarşısında yerimiz. Evet, soldan üçüncü dükkan. Tabii efendim, tabii. Pekala, bekliyorum.
Alıcı mı?
Evet, geliyor.
Bir şey fark etmedi değil mi?
Yok memur hanım.
Yusuf'um.
Kolay gelsin enişte.
Sağ olasın.
Var mı haber?
Yani çarşıda bir laf dönüyor ama.
Ne?
İşte biri büyük bir zümrüt satacakmış. Kadının biri kuyumcuya gelmiş filan.
Kadın.
Ne kadını?
Yani bilmiyorum ama daha dakika bir. Yani zümrütü alacak da satacak da. Ben pek inanmadım.
Ya ne yapacak? Bulan söylemez ki. Götürür kuyumcuya satar. Öyle değil mi?
Sabahtan beri aç bir ilaç. Borani börek, mercimek köfte.
Teşekkür ederim.
Rüya, çıkmamız lazım.
Kıvırcık iki lokma bir şey yesin.
Sonra yesin, acelemiz var, hadi. Gel.
Nereye?
Gel, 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 gel.
Ya nereye?
Kasım neresi dedi?
Hemen sağdan ikinci dükkan benim babam.
Bekliyorlar ha.
Buyurun buyurun. Nihal Hanım, beyefendiler de geldiler.
Sağ ol kardeşim.
Bırakın beni. Bırakın diyorum size. Bırakın beni. Ne yapıyorsunuz? Suç.
Ben niye geliyorum ki?
Zümrüt'ü gören sensin. Aynısıysa söyleyeceksin.
İyi de bugün düşürdüm daha. Kuyumcuda ne işi var?
Gidip konuşacağız kuyumcularla. Biri satmaya gelirse haberimiz olacak.
Tek tek dolaşacak mıyız bütün kuyumcuları?
Tek tek dolaşacağız.
Abi çıktılar.
Polisin ne ara haberi oldu?
Bilmiyorum vallahi. İstersen bir dükkana girip...
Yok. Sonra. Şimdi değil. Şimdi gidip kızı alacağız.
Gel benim babam bu taraftan.